Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Now TV'nin sevilen dizisi Kızıl Goncalar'ın final bölümünden ve son bölümlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık dizinin son bölümleri çekiliyor ve son sahneler için oyuncularımız bir araya toplandılar. Bakalım final bölümde neler yaşanacak? Herkes mutlu bir son istiyor. Kızıl Goncalar'ın muhteşem ekibi ve değişik konusu izleyiciyi ekrana kitlemeye devam etti. Fakat bu sezon dizimiz maalesef reytinglerde düşüş yaşadığı için final kararı aldı. Başrollerini Mina Demirtaş'ın, Mert Yazıcıoğlu'nun, Özcan Deniz'in, Özgü Namal'ın paylaştığı muhteşem dizi maalesef iki bölüm sonra final yapacak. Tabii ki finalle ilgili yenilikleri, haberleri ve kamera arkası paylaşımları anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Kızıl Goncalar dizisiyle ilgili tüm yenilikleri ve oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını sizlere iletmeye devam ediyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.